Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kafa topu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sizinle beraber ilk defa kafa topu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sizinle ilk defa kafa topu oynayacağız. Bu arada harika bir gün, yine sizlerle kafa topu oynayacağız. Ama kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. kırk beş abone olmuşuz, evet. Evet arkadaşlar, kırk beş abone olmuşuz. Kariyer. Kariyeri yapalım. Sizinle beraber kariyerde oynayalım. En azından şu Ronaldo na nadir paketini alalım. Arkadaşlar kamera koymayacağım. Hadi bakalım.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top orta sahaya indi. Süper güç. Gol, gol, gol.
Evet arkadaşlar, gol.
Örümcek gözden kayboldu. Görünmeden gol atabilmek de mümkün. Şimdi top havada dondu. Top büyütüldü.
Evet arkadaşlar, büyüklük ve gol.
Gol geldi. Gol geldi. Büyük kafa zamanı. Top ağlarda ve gol.
Arkadaşlar güzel oynuyor muyum?
Ayağının içiyle vurdu. Sürekli doksanı gör. Skor üç iki.
O zaman da yapamam.
Şimdiden goller yağdı. Maç örümcek ağlarını temizledi. İyi vurdu. Maç şimdi dört üç.
Nasıl ya?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direğe çarptı. Üstten gol. Durum dört dört.
Arkadaşlar
Oyuncuların süper güçleri hala...
kostüm almalıyız.
Gol, gol, gol.
Gelmedi.
Yerden yuvarladı.
Neden gelmedi?
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Söyleyeyim. Biz şöyle yapalım. Arkadaşlar yılbaşı güncellemesi gelince, yani Brawl Stars gelince belki indirime gelir de kırk beş taşı bir indirime gelir de onu alırız.
Mükemmel bir kafa golü. Direkt geçit vermiyor. Maçı yarıladık. Gol, gol, gol.
Bu yüzden arkadaşlar.
Sürekli doksanı görüyor. Beraberlik için gol, gol, top filelerde.
İnşallah öyle olur. Belki Dynamite'ın kostümünü alırız.
Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu.
Son bir kez geleceklermiş ya arkadaşlar.
Fark çok değil. Rakip hala maalesef kendi kalesine gol attı. Havadan vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
Vurdu ve gol! Oradan golü var. Süper bir gol. Alta doğru vurdu. Bu maç sürekli Allah'ım gol!
Evet arkadaşlar.
Süper güçler hala var. Vurdu ve gol!
Oynuyoruz.
Alttan gol amaçlıyor.
Evet arkadaşlar.
Kafa vuruşu geldi.
Evet. Son saniyeler ve kazanmalıyız.
Topu sektiriyor. Rakibi gol, gol, gol. Süre uzatıldı. Güzel şut. Tam doksana taktı. Yok böyle bir maç. Maç tersine dön.
Hayır.
Allah'ım gol. Sürekli doksanı görüyor. Arada sadece bir fark var. Maç her an değişebilir. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deniyor.
Arkadaşlar kaybedeceğiz.
Ve gol!
Ama ben de iyi oynadım.
Güzel çıkardı. Kafayla attı. Gol, gol, Kafa doksan saniye sona erdi.
Ve bitti. Arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar reklam çıktı, pardon.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Devam edelim. Kaybettik ve arkadaşlar videomuz burada son olsun. Çünkü şarjım çok.